Aslında bu videoyu çekmem ne kadar doğru bilemedim ama şimdi ileride ne olur onu da bilemiyorum. Maalesef test sonuçlarımız açıklandı. Dedemin, babamın ve benim koronavirüsü pozitif çıktı kızlar. Yarından itibaren yoğun bir tedavi sürecine giriyoruz. Dedem yoğun bakıma alındı. Yani dedemden pek ümit yok ama babam ve ben tedavi olacağız. Nasıl oldu, bir anda oldu kızlar, hiç bilmiyorum. Bak nereden geldim belli değil. Evlerinizden sakın çıkmayın. Eve aldığınız her şeyi yıkayın. Ben şu an izolasyon odasındayım. Elimdeki poşeti dahi alıp dokunmuyorlar. Çünkü bu kadar bulaşıcıymış. Elimin değdiği her yerden bulaşabilirmiş. 25 gün bir tedavi sürecim olacak belki. Telefonu bile elime alamayacağım yani, ya da bilmiyorum. Ciğerlerimdeki çok sıkıntı çok büyük değilmiş ama virüsün en kötü özelliği akciğere tutunduğunda çok zor bırakıyormuş.